Başlıyoruz diziye. Kardeşim. Kardeşim? Ne oldu? Kardeşim yok. Nasıl yok? İçeri bak. Kardeşim neredesin? Ne yapıyorsun burada? Abi ya boyama yapıyorum. Ne bu telaş? Kardeşim ya bir an teyzem veya babam aldı seni sandım yani. Üvey babam veya üvey teyzem. Yok yok almadılar. Tamam sen boyamanı yapmamışsın ama. Bir tane yaptım. Şimdi diğer sayfaya geçtim, o yüzden gözükmüyor. Tamam o zaman tamam biz uyuyoruz. Tamam abi ya ben boyama yapacağım. Tamam. Ay, ödüm koptu. Ne olmuş ne olmuş? Boyama yapıyormuş, ben de <laughs> bir an göremeyince yani. Neyse iyi geceler yine. Sana da. Üf, boyama yapmaktan çok sıkıldım. Koyayım bunları. Evet şimdi. Üstümü değiştireyim. Ay. Abi ya. Efendim kardeşim. Üstüm verir misin? Tamam kardeşim, hangisini giyeceksin? Şu pembe. Pembeyi mi? Evet pembe. Kardeşim bu mu? Yok diğeri. Kardeşim o kırmızı ki. İşte ne işi o? İşte bunu istiyorum. Tamam kardeşim o. Tamam şimdi açtı. Tamam. Şimdi ben tamam. Neyse ben de uyuyayım. Bir saat sonra iş başa düştüm. Onu almam gerekiyor. Biraz sessiz olayım. Uf, Allah kahretsin ya. Kapı kapalı. Bu şeyler ne ya? Ay ay ay. Neyse. Az kalsın görüyordu bu velet. Neyse. Kapıyı nasıl açacağım? Hı, tamam. Amcamın bana verdiği anahtarla açabilirim. Çık çık. İşte açıldı. İşte açıldı. Tamam şimdi seni alacağım Ece. Gel bakalım. Ne yapıyorsun be? <gasps> Ne yapıyorsun sen? Sen ne yaptın? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen ne yaptığını sanıyorsun? <laughs> Abi ya bu beni almaya çalıştı. Ablacığım tamam sakin ol. Ne oluyor ne oluyor? Bu?
Şimdi benim kardeşimi almaya çalışıyordu. Sen ne cüretle arkadaşımın kardeşini alıyorsun ha? Sen kimsin ya? Sen kimsin? Ya size ne ya? Size ne? Teyzenim gel buraya. Hayır gelmeyeceğim. Bak sabrını zorlama kadın. Buradan gitmezsen polis çağırırım. Git buradan çabuk. Gitmeyeceğim. Ben Ece'yi almadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Amcamın sözünü tutacağım. O amcam da sen de gidin buradan ya. Bırakın bizi, ne yaptık biz size ya? Siz bize mi ne yaptınız? Siz bize her şeyi yaptınız. Ne yaptık, ne yaptık? Dövdünüz, dışarı attınız. Bize kendi yaptıklarını sayma teyze. Git buradan yoksa polis çağıracağız. Evet, git buradan. Bu sesler ne ya? Evet, bu sesler ne ya? Üf. Gel bir bakalım. Tamam. Ne oluyor burada? Bu nalet olası kadın benim kardeşimi almaya çalışıyor. Ne olacak? Sen bana baksana sen. Baktım ne olmuş? Sen ne cüretle benim arkadaşımın kardeşini alıyorsun? Bak. Buradan çabuk git yoksa elinden bir kaza çıkacak, haberin olsun. Ya sen ne cüretle buraya geldin ve de Ece'yi alma, yani Ece'yi alacaksın. Size ne ya? Size mi soracağım? Teyzeciğim ver şunu. Teyzeciğim mi? Bir de cim. Sen benim teyzem değilsin. Sen benim üvey teyzemsin. O da babamın suçu. Babam da zaten üvey. Zaten ben sana demedim. Bu Ececiğime dedim. Ececiğim. Bırak beni. Ablacığım tamam, sen sakin ol. Odadan çıkar mısın? Çıkmıyorum. Çıkmazsan ben de saçından tutup atmayı bilirim. Ah, ne yapıyorsun be? Oo! Aynı annen gibi olmuşsun sen de. Sana ne be kadın? Git buradan. Gideceğim ama bir daha geri döneceğim. Haberin olsun. O Ece'yi alacağım. Sen o Ece'yi alamazsın. Merak etme. Teyzecim. Teyzecim diyor ya. Sen de bana diyordun.
Neyse, size katlanamıyorum. Gidiyorum ama Ece'yi bir gün kesinlikle ama kesinlikle alacağım. Çünkü amcama söz verdim. Amcam benim en sevdiğim akrabam. Ay bize ne ya? Bize ne? Harbi bize ne ya? Ne yani? Ne yapalım en sevdiğin akrabansa? Senin en sevdiğin akrabansa bizim de mi en sevdiğin akraban olması gerekiyor ya? Evet, sizin de en sevdiğiniz akrabanız olması gerekiyor. Biz daha senin amcanı tanımıyoruz bile. Evet ya. Ya Allah, doğru diyorlar. Kadın sen gideceğim diyorsun. Hani gidecektin? Gidiyorum ama geri döneceğim. Çat çat. O nasıl bir şey ya? O nasıl bir kapı kapatma şekli? Kapının gıcırdaması hele. Nasıl gıcırdadı o kapıyı? Neyse, bir de yüzümüze kapattı ya. Tabii ne beklenir o kadından? Neyse neyse. Ablacığım ağlama, tamam. Abla ama o benim canımı çok acıttı. Merak etme ablacığım, o bir daha gelemeyecek ve de seni alamayacak. Sana söz veriyorum. Tamam abi ya. Neyse ablacığım, gel birazcık sen uyu. Tamam abi ya. Üstünü giydireyim dur. Tamam ablacığım. Şimdi gel bakalım, al bakalım hareketini. Tamam ablam. Şimdi yatırayım seni yatağına ablacığım. Sen burada uyu ablacığım, tamam mı? Biz yanındayız. Tamam abi ya. <sighs> Neyse kızlar. Hadi dağılın ya. Tamam hadi. İstersen biz de bir markete gidelim ya. Hem Ece'ye bir şeyler alırız. Tamam tamam gidelim. Ece'ye de haber verelim ama tekrar o kadın veya o adam gelirse ne yapacağız? Erkeklerden birini kapının oraya koyarım. Tamam. Bana uyar. Tabii onlara da uyarsa. Neyse. Hadi bir kardeşime söyleyeyim de uyandığında korkmasın. Kardeşim Ece. Efendim abi ya. Biz markete gidiyoruz. Abi ya, abi ya beni bırakma. Ablacığım hayır hayır. Merak etme. Erkeklerden hani senin en çok sevdiğin Efe abi var ya. Evet. İşte o bekçi olarak yani burada kapının önünde duracak, tamam mı? Aa, tamam abi ya. Korkma, tamam mı ablacığım? Tamam abi ya. Hadi gel bakalım. Şimdi Efe'yi çağıralım.
Kerem istemediği için Kerem'i çağırmayacağım. O Efe'yi biliyorsun ki yani. <laughs> Evet biliyorum. İstersen ben çağırayım. Tamam sen çağır, bana uyar. Ben de biraz sakinleşeyim. Tamam. Tık tık tık. Gir. Merhabalar. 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 Efe, biz şeye gidiyoruz. Markete gidiyoruz. O yüzden kardeşimin kapısının önünde duruyor musun? Çünkü birkaç yani anlamadım. Senin kardeşin mi vardı? Yok yok kardeşim değil. Pardon. Kardeşim yani şey anlamda, arkadaşımın kardeşi anlamında da neyse. Arkadaşımın kardeşinin kapısının önünde dur. Yani bizim olduğumuz odanın. İşte çünkü birkaç akrabamız, yani akraba değil aslında. Bir tane adamla kadın var. İşte onlar gelebilir. Onlar birazcık Ece'yi kaçırmak istiyor. O yüzden. Tamam ben durarım. Tamam o zaman. Ben ne yapayım? Sen uyuyabilirsin. Tamam. İstersen üstünü değiştir. Tamam değiştireyim dur. Neyse ben de uyuyayım bari. Bunu giyeyim. Tamam. O da bu arada pijama gibi duruyor. Tamam o zaman. Şunu giyeyim. Bu nasıl duruyor? Bakayım. Bu da güzel yani. Ama bu en güzel bence. Tamam bunu giyeyim. Tamam Efe çağırdım. Evet. Efe burada dur tamam mı? Bir adam veya teyze gelirse, yani adam veya kadın gelirse içeri alma sakın. Yok yok. Dur kapıyı da kilitleyeyim. Çık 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 çık. Bir dakika. Ne oldu? O adam, ay kadın yani o senin teyzen ve teyzen daha doğrusu. Kapıyı nasıl açtı? Kapı kilitliydi. Onda anahtar var demek ki. Bir dakika, bir dakika. Ben biraz duydum aslında. Şey demişti ya. Ben amcamdan aldığım, çok sevdiğim amcamdan aldığım anahtarla açayım kapıyı falan demişti de. Öyle duydum yani. Aa, onda anahtar var o zaman. Bak, o anahtarı almaya çalıştım ama. O yeter ama ben burada sadece durarım. Öf tamam ya. Biz alırız sonra. Tamam neyse markete girelim hadi. Tamam gidelim. Poşet orada vardır. Tamam hadi gidelim.
Biz gidiyoruz Efe, tamam mı? Tamam gidin, bay bay. Kardeşimi bırak. Tamam. Abi ya. Ah, efendim amcacığım. Abiye kapı. Dur açsana kapıyı. Ablacığım. Abi ya gidiyormuşsun. Evet gidiyorum ablacığım. Efe abi nerede? Buradayım abicim. Aa, seni çok seviyorum Efe abi. Ben de seni seviyorum. Neyse. Abi ya ben uyumaktan sıkıldım. Ben şey yapacağım. İşimi yapacağım. Ve ay. Arkadaşlar kusura bakmayın. İşte buna bakacağım resimde. Tamam ablacığım sen bak. Tamam Efe hadi gidiyoruz. Tamam bay bay. 100 kere dediniz. <laughs> Neyse. Markete gidiyorlardır. Bir şey fark ettin mi? Neyi? Pijamayla gelmişiz. Yok yok o kadar da pijama gibi durmuyor bence. Neyse sen bilirsin ama ben kesin pijamayla geldim. Yo benimki daha... Neyse boş ver. Geçelim o zaman biz. Dur bekle kardeşime oyuncak alacağım. Tamam. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tabii ki. Poşet olsa daha iyi olur. Tabii ki de. Ay, şöyle şunun içine koyuyorum. Bir bu bebek, bir pembe boncuk, bir bu bebek ve de bu bebek değil mi? Evet. Buyurun, ne kadar? Onu kasada ödüyorsunuz. Kasa ne tarafta? İleridedir. Tamam. Gel geçelim. O burada da böyle şeyler var. Bilgisayar mı olsa? O çok güzel. Haydi bilgisayar. Buradaki şeyleri siz mi satıyorsunuz? Evet. Şu bilgisayar ne kadar? 1200 hanımefendi. 1200. Hmm. Karşılığında benim Yani <laughs> biriktiririm. Onu alabiliriz. Yok yok aslında sen biriktirin, boş ver ya. Yok yok. Hem ben de oynarım belki. Boş ver, alalım. Kusura bakmayın arkadaşlar, devam ediyorum. Peki de 200 TL'yi ne yapacağız? E, e, isterseniz size 100 TL yapabilirim. Ay, 1000 TL yapabilirim. Aa, çok iyi olur. Tabii 1000 TL'yi ne zaman vereyim? Dediğim gibi. Tamam. Alalım kanka biz bunu. Aa, bilgisayar kapanmıyor mu? Bunun şurası birazcık sıkıştığı için kapanmıyor. O yüzden yani bu açık kalıyor. Açık bilgisayar mı olur ya? Neyse neyse, al boş ver. Tamam, alalım. Hadi. Şimdi geçtik buraya. O şu bitki çok güzel. Ben bunu koyarım, yemin ederim ki alıyorum. Harbi çok güzelmiş ya. Aa, bu da çok güzel. Bunu da alalım. Kullanırız belki. Şöyle, bu da çok güzelmiş. Işıklı falan. Şu kardeşime şöyle bir tane şey alayım. Şimdi gel devam edelim. Aa, kardeşin bence bu pembe yastığa bayılacak. Bence böyle yastıkları almayalım yastık. Çünkü yastık sevmiyor çok. Tamam. Aa, kedi köpek şeyler falan hayvanlar. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kanka alalım mı? Alalım ya. Şey alalım. Hamster alalım. Tamam. Hamsterlarınız ne kadar? Şöyle hamsterımız var. Bu hamsterımız bu hamster dediğim gibi bu hamsterımız 200 TL. Bu hamsterımız ise 100 TL. Biz o ikisi toplam oluyor mu? İkisi toplam oluyor. Yani 300. 300 TL var mı kanka ya? Benim yok vallahi. Benim de yok artık, ne yapalım? Benim sadece cebimde 100 TL kaldı. Onu da markete vereceğiz diye düşünüyordum. Kanka bence sonra alırız. Tamam tamam, sonra alalım. Biz sonra alacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. O kadar niye? Neyse. Biz geçelim en iyisi. Ay bir de çalıyor ya.
Dur dur kanka, buradan para çekerek alalım. Evet. Çıkar mısınız? Pardon da ben sıradayım. Paramı çekip gideceğim, Allah Allah. Çık. Tamam, çektim. Kanka biz de çekelim. Şu 300 TL çektim kanka. Bankada var. Evet. Şunları verebilirse de hadi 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 koş koş. 300 TL buyurun. Teşekkürler. Alın bakalım böyle. Kutusuyla beraber 315. 315. Dur bir dakika. Bu 15 şöyle boştur. Tamam. Bu da 15 buyurun. Nom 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 nom. Örümceğe yedirdiniz farkındaysanız. O yiyor zaten paraları. Neyse boş verin. Buyurun. Bu arada tarak. Sonra bunlardan almayacak mısınız? Aa, tarak alalım. Hadi o da size bedava olsun. Teşekkürler. Gel kanka geçelim. Tam dur bekle, bir de şey için çekeyim. Kanka benim vallahi daha kalmadı. Tamam, ben çektim 400. Tamam kanka. Şunu şöyle birleştirmeye çalışıyorum. Heh, tamam. Gel bakalım. Ne alalım kanka? Şey alabiliriz aslında. Şu neydi? İşte mısır gevrek. Veya cips. Cips alalım. Bir market sepeti alalım şuradan. Kanka bunu da sen tut vallahi. Tamam, bunu da artık şöyle koyarız içine. İçine ne koyayım? Ekmek alalım. Sonra makarna alalım. Sonra kanka ne alalım? Portakal suyu alalım. Sonra da mısır gevreği alalım. Evet, ekmek alalım kanka, en önemlisi. Bence diğer ekmekten o daha güzel oluyor. Tamam. Bu mu? Yok, diğeri. Bu mu? O değil kanka. Bu mu kanka? Ya kanka o da değil. Dur bekle ben alayım. Bak bu kanka. Kanka ilk başta onu aldım zaten. Ama kanka o çürüktü. Bu daha taze. Kanka ya. Alem sen <laughs> kanka.
Hamsterler çok tatlı değil mi? Evet, acayip tatlılar. Neyse devam edelim. Başka ne alalım? Aslında portakal, havuç, domates, ananas alamayız. Bıçak yok. Bir de çilek ve de elma. İki tane de elma. İki tane de çilek. Veya tamam. Ay. Neyse hadi geçelim sıraya. Tamam. Şöyle vereyim. Buyurun. Şöyle. İyi günler. Ne bekleriz? Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Biz bir hamster. Tabii ki. Şöyle. Tamam. Sonra kabı. Sonra paralar burada, bir dakika. Şunları alalım biz. Sonra böyle böyle bakın siz. Tamam. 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 Toplam bir de bilgisayar vardı. Ha, bilgisayarla toplam 425. 425 mi? Kanka ne yapacağız? 100 TL nereden geldi acaba? 100 TL mi? 100 TL bir bakayım hemen. Şuranın içinden bir yerden gelmesi gerekiyordu. Bakayım bir dakika. Biraz uzun sürebilir. 100 TL şu bebekten geldi hanımefendi. Bu çünkü Paris'ten gelen bir bebek. O yüzden. O bebeği almayalım o zaman biz. Kanka saçmalama. Ne? Kardeşim üzülür ama. O kadar bebek aldık. Boş ver. Tamam. Bırakıyor musunuz hanımefendi? Evet bırakıyorum. Tamam. Toplam 225. Buyurun 200 vereyim. Ay pardon pardon 325. 325 mi? Bir dakika. Buyurun. Bu da 325 kalan. Hadi bay bay. Kanka kadın da bir Kanka. Benim hakkımda konuşmayın bakayım, ben marketçiyim. Neyse hadi gidelim artık, tamam. Öf, yoluna bak be. Bu ayağımın altında kalacak. Kanka boş ver, hadi gidelim. Arkadaşlar bu dizi burada sona eriyor. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Böyle dizilerin gelmesi için like atın ve de abone olun ha. Yoksa gelmez. Evet. Neyse. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bu arada bunları kardeşime vermeye bir dakika gelecek. Yani böyle şeyde gelecek. Evet. Gelecek. Hoşçakalın. Sen ne diyorsun?